Selamünaleyküm hobidaşlar. Değişik bir video ile karşınızdayım. Büyük heveslerle beklediğim bir kamışın çekilişinde birinci yedek olarak bekliyordum. Bugün bir anda beklediğim mesaj geldi ve büyük ihtimalle çekilişi kazananlardan biri almadığı için hakkın bana geçtiğini söylediler. Ben de video çekerek bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hatta şöyle söyleyeyim, bu kamışı ve makinayı çok önceden araştırıyordum. Hatta bu çekilişten 3 ay önce bir videolarını fark ettim. Orada da bu kamış kullanılıyordu, LRF kamışı. Ben de onunla hakkında bilgi almak için aradım ve yeni bir çekilişleri olduğunu söylediler. Ben de madem almadan önce bir çekilişe gireyim, kazanamazsam alırım dedim ve çok umutlarla beklediğim seti almak nasip oldu. Umarım sizin de başınıza böyle bir şey gelir. Geçelim videoya.
Metro ile İstoç'a geldikten sonra zaten direkt yukarı çıktığınızda çarşıya bağlanıyor. Oradan 3. adaya girdiğiniz anda dümdüz devam ederseniz buraya varıyorsunuz. Böyle de bir bilgilendirme yapalım. Evet. Mekanımız da burası. Yoruldun mu abi? Sıcak fena ama ya, değil mi? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hah. Çekiliş kazananı olarak geldim ben. Telefonda da görüştük bugün zaten.
Hangi çekilişti sen peki?
Şu LRF seti. Birinci yedeğim.
Sen bugün gelmedi mi? Yüksek mi var? Ha, bugün verdik çünkü bir tanesini.
<laughs> Vallahi ben de bugün haber alınca koştur koştur geldim. <laughs> Kaçmaz fırsat. Çekim yapabilir miyim? Sıkıntı olur.
Yap istediğin gibi.
Tamam.
Şöyle okunuyor mu bilmiyorum ama bu da kazandıklarımız. Ben hatta geçeyim. Daiwa Legalis 2.34 1.10 olta kamışı, Shimano FX 1000'lik olta makinesi, Fusion marka ip, Fishus çanta, Fishus silikon, clips, Jiget kamış koruma bandı. Bu da paketin içeriği. Bu paket doların eski kuruyla 2800 lira fiyatında.
Çay var mı çay?
Bize 1400'e gelecek. Esenköy'de atılır bunlar. Şu mavi antenler.
Tabii tabii, bende var.
23 grammış ama varmış ya. Evet, kahve ikramımızı da aldık. Vallahi keyfimiz yerinde.
İstersen şeker var, istersen ama ben şeker.
Yok, ben şeker kullanmıyorum ama. Evet, malzemeleri şöyle göstereyim arkadaşlar. Vallahi yapabilirseniz çok iyi olur. Onca işin içinde bir de vallahi teşekkürler.
Ziyade olsun, kesenize bereket. Afiyet olsun.
Hangi kamışı alıyorsun? Hangi kamış hangi?
Şu abi kılıfın içinde. İşte çok şanslıyım ya, Allah'a çok şükür. İlk önce ben 3 ay önceki videoyu gördüm.
Maşallah.
Oradan bu kamışı alayım diye aradım. O dediler 3 ay önce yeni şey var, çekilişe katıl. Ondan sonra da çekilişte bu şey bulunca yedek olduk. Sonradan çıktı işte ya.
Ya birçok insan şimdi bu tarz şeylere inanmıyor. Ya fake diyor, ya benim şansım yok diyor.
İnanmıyor, yok yok.
Ya arkadaş dene şansını.
Aynen öyle.
Ne olacak ki?
Dene.
Para mı veriyorsun denerken?
Ya ben zaten
Yani para yatırmıyoruz ki şans denemek için.
sitede seti gördüm. İşte o da havaleyle 1700'e falan geliyordu. Ben onu alacaktım. Sonra bunu görünce dedim 2-3 gün bekleyeyim. Vallahi işte üstüne Allah'a çok şükür. Demek ki kısmetimizde varmış.
Ya uğraşan isteyene çıkıyor.
Aynen öyle. Şimdi oltanın makinenin ipini sarıyorlar sağ olsunlar. Canlı canlı sarımı da gösterelim.
Her şeysini elde sarıyoruz. Makine hata yapıp yapmadığını da görmemiz lazım. Eğer ipi düzgün sarmazsa Ona müdahale ediyoruz, su ilave ediyoruz, pul iptal ediyoruz. Bir şekilde sen kullanırken rahat edesin diye her şey evde saklı.
Metroya geldiniz değil mi?
Metro ile geldim.
Kuralım mı?
Bak
Kılıflarını mı vereyim?
Ya kılıflarda verirseniz daha rahat ulaşımla ben sıkıntı yaşamayayım da.
az önce altına bant yaptık ki o beyaz bantı sardım ya. Bak parçası burada. O parçayı sarmasaydım altına, şimdi bunlarda worm shaft olmadığı için bu makinalarda böyle dümdüz sarmazdı. Ortada böyle bir çukur bırakıyor. O çukuru peşin peşine alttan dolduruyorum ki düzgün sarsın diye.
Evet. Daha dümdüz kalsın. Yani güvenilir şirketlerin arkadaşlar çekilişlerine falan güvenin. Bakın geldim alıyorum. Gayet ortada.
Kalan ipi de koyuyorum buraya.
Tamamdır.
Abi siz falan bağlarsanız lrf kullanırsan.
Tamamdır.
Bak orada şok yapacağımızı söylemiyoruz ama şokunuzu da yapıyoruz.
Ya işte.
Babam da böyleydi ya. Abi bunlar var ya bak. Bulgaristan'da komünizm eğitimi almışlar. Bunlar her şeyi düzgün yaparlar.
Abi disiplin her şeyden önemli.
Ha ha ha. Bak işte onu anlatmaya çalışıyorum.
İşte işini hakkıyla veriyorlar.
Bak.
Gittik ilk gece gittik, hatırlıyorum biliyorum.
Hayır, bizde şu var daim bak.
Düğümü de göstereyim.
Bir malı satmak için satmam.
Anladım.
İş olsun diye mal satılmaz.
Gittim orada yer ev vardı böyle bahçeli evler.
Allbread yapıyoruz burada.
Geceleyin yattım saat 2 bir kalktım cam çerçeve açık. Biz alışmamışık burada. Ana. Sabahleyin kalktım yenge dedim. Cam çerçeve açık yatıyorsunuz. Oğlum bir şey olmaz ki dedi.
Yani.
Bizim dedi kapımızın anahtarı bile yok dedi. Bak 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 bak.
Öyle. Kapılar kilitlenmez ki.
Çekiliyor kapı. Evet. Şaştım kaldım ya.
Kapılar kilitlenmiyordu. Gece bile kapı kilitleyen yoktu ya.
Evet. İstavrit'in mafsalların kaçlarından kaç gramından alayım ya? Bunlar ne kadar hemşerim?
Abi 30 mudur 35 midir ya şirketler?
Seninki kaç gramdı Abdurrahman?
Ne abi? Buradaki mi? Bilmiyorum ki.
Bu mu kamış senin?
Hı hı.
Şok da hazır. All braid yaptık buna çünkü LRF FC'ye girmeye gerek yok. Çünkü FC daha güçlü balıklarda yapıyoruz normalde.
Benim de tek bildiğim düğüm bu işte. <laughs> Diğerleri karışık, zor. Bu her türlü iş geliyor.
İyidir ama. All braid idare eder. Ben biraz uzun bıraktım bunu. Sen 35-40 santim bırakınca yetiyor LRF'de.
Tamamdır. Onu ben ayarlar keserim şeyini.
O şokların amacı sadece balık görmesin diye değil, taşlarda sürtünmelere, misinalara oranla daha dayanıklı oluyor.
O kaç, bir de şeyini de söyleyelim. 0 0.25.
0.25'ten yaptım. Her balıkta kullanabileceğim bir kalınlıktır bu normalde. İstavrite normalde çok daha incesini yapmamız gerekiyor. Sadece istavriti düşünürsek ama. Yani sadece istavriti attığımızda malzememizin üstüne yazamıyoruz ki. Benim şokum ince. Aman istavritten başka balık gelme diyemiyoruz.
Aynen.
Aynen öyle. Geldim mi de kopmasın işte.
Kopmasın değil. Balık kopartır bunu da. Büyük balık denk geldiğinde en azından mücadele şansım var.
E tabi zevkini almak daha güzel ya.
Yani o kalamanın sesini duymak her şeye değer.
Oo.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Hazır mı Samet?
Evet hobidaşlar. Şöyle de göstereyim. Dimağ balıkçılık. Oltaya gel. Bu da çekilişten aldığımız ürünler. Evet. Tekrar selamünaleyküm hobidaşlar. Oltaya Gel Dimağ balıkçılığın yapmış olduğu çekiliş şöyle görüyorsunuz. Burada ben birinci yedektim. Şuradaki. Şansa bana tekabül etti. Yani herhalde biri almamış seti. Ben de bu setin videosunu çektim. Gittim oraya. Çok güler yüzlülükle karşıladılar. Çok teşekkür ederim onlara tekrardan. Aldığım ürünleri de şöyle kısaca bir göstermek istedim sizlere. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şöyle Shimano FX 1000'lik çok güzel bir olta makinesi. Sağ olsunlar orada zaten ipini de üstüne sardılar. O yüzden detaylı göstermeyeceğim. Videonun başında gördünüz siz de onları. Bu makinamız. Şöyle Remixon Fusion'ın zaten surf oltamda da bunun ipini kullanıyorum. 0.6'lık ipini sardılar. Ondan sonracığıma şöyle jiget verdiler. Ayrıca snap verdiler. Şöyle. Üstüne silikon. Gayet güzel bunun da renkleri. Bir de şöyle güzel bir LRF çantası verdiler.
Göstereyim. Yetmedi. Bir de kamış kılıfı verdiler böyle. Kamışım da zaten şöyle göstereyim de. Bunu açarak göstermeyeceğim. Çünkü çektiğim av videolarında bunu zaten size göstereceğim için açmayacağım bunu. Daiwa Legalis RF 1.10 gram atarlı 2.34'lük kamış. Gayet de güzel bir kamış. Bunların hepsi bana 1400 liraya gelmiş oldu çekiliş sayesinde, yani %50 indirim. Ki bugünkü kurdan hesaplayınca bunlar 3000 lira, 3500 liraya geçiyor şu anda. O yüzden bu sevincimi de sizle paylaşmak istedim. Şöyle tekrar göstereyim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ve bu tarz videolardan, yani daha çok balık videosu görmek isterseniz beğenip abone olursanız, hatta bir de bildirim zilini açarsanız çok güzel olur. Çok sevinirim. Oltası suda olan herkese rast gelsin diyorum. Görüşmek üzere.